Güzel şeyler. Lütfen. Lütfen güzel şeyler çıksın. Oh! Dostlar. <laughs> Bir daha vurdum. Ya hakkımı çıkarsa ben çıkartacağım. Buz diyarı çıkardım.
Diyar geldi değil mi? Anladım ki buz diyarının geldiğini tepkinizden, yemin ederim ki anladım.
Hakkınızı helal edin.
Geliyor. Geliyor. Ne geliyor? Hadi ver lan. Ah, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Haydi.
Vallahi çıkarttık! Vallahi çıkarttık! Yes! <laughs> İşte bu be! İşte bu!
Oğlum 4 kere de.
İnandık! Başardık! İşte bu kızım! Kızım! İşte bu kadar be! Boşuna mı be? Yeah! <laughs> Yeah boy!
Diyoruz derken verdi mi kırmızıyı, vermedi, gene bize mor verdi. Ver be kardeş, kırmızı ver be. 80'den bir tane kırmızı ver be kardeş bana. Ya kız kıyafeti de olur, kırmızı olsun umurumda değil. Çeyizime saklarım ya. Tamam, inancımızı toplayalım. Chat ver gazı. Ver gazı chat. Ver. Hadi be. Mor olduk bayram. Aman avradını. Aman avradını. Buz diyarı çıkarttım. Piçe bak. Ya <laughs> fullledim fullledim bana. Ya bu kahpelik ama ya.
Ulan tek de çıksa ya Mehmet.
Çok gülerdim ya.
Böyle bir iki tane el ısındırma yapıyorum kardeşim. Bir tane onlu vuruyorum artık.
Hadi abi.
Şöyle vurdum. Oha! Abi! Abi! Oha! Video bitti abi. Oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Oğlum ben şu an... Abi ben şu an şoktayım. Yemin ediyorum şoktayım ben.
Dedik ama dedik.
Abi bir dakika. Bu gerçek değil mi? Abi.
Lan çık lan. Lesus. İzleyiciler için. Bizi sevenler için. Aa, bizi sevenler için dedim. Woohoo! Oğlum! Lan çıktı. Oğlum çıktı lan çıktı. Oğlum! Oha! Bizi sevenler için dedim ya.
Klasik sandığa giriyorsunuz. Ne kadar M4 varsa elliyorsunuz. Artık olmadı, her şeyi elleyecek. M4, AK, SCAR-L bütün silahları elle, elle, elledikten sonra bir tane tek atıyoruz. Olmuyor. Bir tane daha onlu yapıştırıyorum klasik sandıktan. Buyurun efendim. Onludan neler geldi bakın. Oo! Oo! Buyurun efendim. Buyurun efendim. Sonra da bu kadar taktiği denedikten sonra buz diyarını çıkarttıktan sonra şöyle bir o çayınızı tabii ki de içmiyorsunuz. Ben size için demedim çünkü çayınız olacak dedim. Sonra da bu çayınızı alıyorsunuz. Buz diyarına karşılık içiyorsunuz. Oh be, nasıl çıkarttım diyorsunuz.
Haydi selamun aleyküm. Haydi. Ne geldi? Hadi aslan. Zena bir duruyor. Ay! Allah'ım Allah'ım. Yin Yang Yung kıyafeti. Bu kıyafete bayılıyorum. Buz mu diyarı? Buz mu diyarı? Allah'ım Allah'ım neler oluyor? Allah'ım Allah'ım neler oluyor? Burada neler oluyor? Yıkılıyor burası. Burası yıkılıyor. Çocuğun tek isteği buz diyarıydı benden. Çocuğun benden tek isteği buz diyarıydı. Chat yıkılması lazım şu anda chat.
Giyip açacağım. Tamam mı? Madem bir daha bundan geliyormuş şimdi. Aa! Çıktı lan! Oğlum çıktı lan! Çıktı lan!
What? Ananı avradı.
Oğlum nasıl lan?
Abi onda bir şey varmış. Burnuna dokunsaydın çıkıyormuş. Ulan abi kahretsin ya. 5 tane Royal Pass vereceğim.
Aa, ben de 5 tane vereceğim.
Şu an en değişik bir şekilde açacağım. Bak geliyor, geliyor. O buz diyarı gelecek ya. O M4 bana gelecek ya. İşte bu kadar be. O M4 buraya gelecek dedim. Arkadaşlar şu an videoya like'ı verin. Verin like'ı. Böyle bir şey var mı ya? İşte bu be. Ha. O M4 buraya gelecek. Çok uğraştım. Bana her yerden mesaj attınız. Özellikle Instagram'dan bedava kupondan çıktı. Abi şansın yok, abi şansın yok. Aha. This is M4 ya. Daha ne yapayım arkadaşlar? O M4 buraya geldi.
Oğlum bu klasik ne kadar dandik bir sandık lan.
Lan! Lan! Lan ne oluyor lan? Lan! Lan! Oha! Lan! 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 Abi ciddi olamaz. Elim ayağım titriyor.
Şu an M4 buz diyarı çıkarsa yine bir kişiye Royal Pass vereceğim. Kendi hesabımda değil. Hadi kardeşim açıyorum abi. Baş diyenler var mı abi? Baş çıkar diyenler var mı? Bir totem yapalım ya. Tek atmıştım abi canlı yayında şeye. Buz diyarına. Şeyde. Canlı yayınımda. Vallahi tek atmıştım. Baş diyenler var mı abi? Bilmiyorum, içime doğdu ya. Bilmiyorum zabun. Baş baş. Abi sarı bir set çıkacak emin. Vallahi bana da var ya buz diyarı çıkacakmış gibi geliyor ha.
Yok amına.
Açtım. Aynısını yaptım.
Çıkart şunu. Eline buz diyarını al. Al buz diyarını eline. Evet. Bir de bu kombinle deneyelim şansımızı. Hadi be. Hadi be.
Autonomy is an illusion.
Hadi be. Oha geldi. Aha geldi. Daha ver geldi. Oğlum çok bağırdım lan. Gecenin körü 4 saat. Çıkarttık lan, çıkarttık şans. Chat nasıl şans şans yazmış. Çıkarttık M4 buz diyarı. Chat. Arkadaşlar çıktı valla. Oha. <laughs> Chat'e bak chat'e.
Şimdi klasik sandıklara geçtik. Klasikte tabii ki de amacımız buz diyarı. Buz diyarı olmazsa buz diyarı olur. Yani.
Buz ya da maskara M4 çıksa keşke. Çok güzel olur be. Bayılıyorum. Ölüyorum. Bitiyorum. Bir tane daha onu açacağım. Son onlumuz olacak zaten o da. Haydi bismillah deyip açalım bakalım. Aha da buz M4 çıktı. <gasps> Aman ya Rabbim. Allah'ım oğlum çok sevindim lan. Abi yok böyle bir <laughs> yok böyle bir şey ya. Of oğlum çok mutluyum ya. Acayip sevindim arkadaşlar. İnşallah inşallah sizden de herkese çıkar bak. Amin. Hep beraber çıksın. Sadece ben kullanmayayım. Hepimize çıksın. Şans eseri Buz M4, Buz Diyarı M416 çıktı. Müthiş sevindim ya. Anlatamıyorum şu an. Duramıyorum yerimde ya.
Bismillah şöyle. Neredeyse bir onlu değerinde sandığımız var. Belki gider ayak bir şey daha götürürüz PUBG Mobile'dan ama bedavalarda genellikle çok fazla bir şey vermiyor bildiğiniz gibi PUBG arkadaşlar. Onun avradını!
Oy. Bu ne? Abi sen ne yaptın? <laughs>
Oğlum bu ne lan? Oğlum buz diyarı düşürdüm adamı bedava sandıktan.
Bedava vermiyor dedim, verdi ha.
Bedavadan vermiyor dedim, buz diyarı verdi.
Onu da çıxarda bilərsən. Hadi. Hadi bir dənə onludan nəsə çıxarda. Hadi.
Bu ne?
Dəmir komanda seti. Bu nədir?
Bu
Adam set çıxardır YouTube.
Bir dənə çıxarsa.
Buz diyarı, buz diyarı çıxdı. Buz diyarı çıxdı. Buz diyarı çıxdı. Buz diyarı çıxdı dostlar. Ne boş verir?
Diyarı.
Ne boş verir dostlar bugün?
Ay ata, o inanmıram. O fake'dir. Ata yok, o fake.
Geç abi, gereksini aç bakayım gülüm tekli tekli. Ver gazı bakayım be.
Yeniden mi diyelim?
Aynen. Ne dersen de. Nasıl olsa çıkmıyor.
Sen gözünü yum bakayım bir gözünü.
Allah'ım! Allah'ım! Buradan bir de! Ne oluyor? Neler oluyor? Neler oluyor?
Gördün nasıl çıkardım sana?
Abi böyle bir şey yok. <laughs> İşte bu be. <laughs>
Yalnız var ya, şoka girdim, 2 saniye bir şey diyemedim.
Oha! Lan Lan dedim ben dedim ki gözlerimi kapattım ya, dedim ya kıyamet kopuyor ya füze geliyor kafamıza ya deprem oluyor.
Aç diyemedim.
M4 çıkmış ya, ne bu kadar seviniyorum? Bu kadar tepki vermeye gerek yok. Bak ben nasıl tepki verdim?
Hadi. Bir kere daha. Hadi bakayım oğlum. Ne? M416 buz diyarı mı? Ne? Sen şaka yapıyorsun.